Geçtik ikinci temanın ikinci videosuna. Bu videoda ne işleyeceğiz? Saf şiiri, öz şiiri işleyeceğiz. Bazen öğrenciler karıştırabilir. Emek abi saf şiir, öz şiir yani ne alaka? Ve biz bu konuyu gördüğümüz zaman karşımıza hep Ahmet Haşim'le Yahya Kemal çıkıyor. Neden abi? Bak gülüm, sana mantığını kavratacağım. Sen de bundan sonra bunu asla unutmayacaksın. Saf şiir, öz şiir dediğimiz nedir? Bak saf, öz. Yani adamların amacı sadece şiir yazmak. Adamların amacı sadece güzel, kaliteli bir edebiyat yapmak, kendi sanatçılıklarını göstermek, karşı tarafı da etkilemek, ona estetik bir haz vermek, tamam mı? Yani adamların amacı sadece şiir yazmak, güzel şiir yazmak. Yani bunların şiirlerinde politika yoktur, siyaset yoktur, herhangi bir zümrenin, kitlenin fikirlerini yayma çabası yoktur. Adamların amacı sadece kaliteli, güzel şiir yazmaktır. Amacımız bu. Eğer bunu bilirsek her şeyi en güzel şekilde, en ince şekilde aklımızda tutabiliriz. Bu konunun mantığı, ana fikri budur. Tamam mı? Bize vermek istediği mesaj budur. O zaman arkana yaslan, çayını kahveni al, abin derse başlıyor. Ha bu arada bakıyorum videoyu izliyorsunuz, teşekkür ederim ama kanala abone olmuyorsunuz. Eğer bir de abone olursanız ben çok mutlu olurum. Senin de paran pulun gitmez, merak etme. Bir abone ol aşağıdan, ayıpla başladım derse. Geldim gülüm, saf şiir, öz şiir. Emek abi az önce zaten söyledin. Amaç ne? Bir mesaj verme kaygısından uzak. Amacı sadece estetik, yani güzellik olan şiir yazmak. Aynen öyle. Biraz yaklaştır abi. O zaman bu şiirler öğretici midir? Hayır, öğretici değildir. Hikaye unsuru barındırmaz. Genellikle bireysel temaları işler. Ama öğretici olsaydı, hikaye unsuru barındırsaydı o zaman bireysel temalar değil, daha çok toplumsal temalar işlerdi, değil mi? Peki Emek abi, saf şiirin amacı estetik olarak güzel bir şiir yazmaksa, karşı tarafa haz vermekse, o zaman bu şiirlerde ses ve söz önemli midir? Evet, bu şiirleri okurken bir ritim hissedersin. Bu şiirleri okurken kulağına böyle hoş gelen bir tını hissedersin. Yani saf şiirde şiir oluşturulurken sese ve söze ayrı bir şekilde dikkat ederler. Zaten ben dersin başında demedim mi? Adamın amacı kendi sanatkarlığını göstermek, karşı tarafı etkilemek, gerçekten estetik güzel bir şiir yazmak. O zaman sese ve söze dikkat edecek. Adamın kağıda yazdığı söz başkası tarafından seslendirildiğinde seni etkileyecek, kulağına hoş gelecek. Demek ki bu şiirler ritmik olarak, tını olarak senin hoşuna giden şiirler olacak. Dil ve anlatım öğeleri sezdirme ve çağrıştırma amacıyla bir araya gelir. Abi bu şiiri okuduğum zaman zaten bireysel temaları işliyorum ya, bana bir şeyler sezdiriyor, bana bir şeyler çağrıştırıyor. Bu sebeple saf şiir, öz şiir en çok hangi Akıma yakışıyor, sembolizme yakışıyor değil mi? Bak gülüm, dil ve anlam öğeleri sezdirme ve çağrıştırma amacıyla bir araya geliyor. Sembolizm etkisinin baskın olduğu saf şiirde estetik, sanatsallık, bireysellik ön plandadır. O zaman saf şiir, öz şiir hangi akımın etkisinde? Sembolizm. Peki saf şiirle, öz şiirle tanıdığım sanatçılar, mesela Ahmet Haşim, mesela Yahya Kemal hangi akımın etkisinde? Sembolizm. Tamam mı? Lütfen bunları unutmuyorsun. Sembolizm, parnasizm bunlar en çok saf şiirde, öz şiirde karşımıza çıkan akımlardır. Yer yer empresyonizm yani izlenimcilik, bu da olabilir. Tamam mı? Tamam abi, devam. Bir kere sembolizm varsa imge kullanımı vardır. Kelimelerin bir çağrışım değeri vardır. Yani örnek veriyorum, ben şiiri okuduğum zaman mesela annem aklıma gelir. Sen şiiri okuduğun zaman işte bakkaldaki kasap amca aklına gelir. Yani herkese o şiir aynı şeyi söylese de farklı bir şey çağrıştırır, hayal ettirir. Zaten bizim imge dediğimiz, çağrışım dediğimizde budur. Aynı şiiri okuruz ama kafamızda farklı farklı dünyalar dönmeye başlar. İşte bu sembolizmdir, imgedir, çağrıştırma, zıkkım anladın o işte, söyleyemedim bir türlü. Neyse. Çağrışımsallıktır. Heh, şimdi söyledim. Oh, güzel oldu. Şiir dilinin özelliklerine, yani imge kullanımına, kelimelerin duygu ve çağrışım değerine, çok anlamlılığa, ahenk unsurlarına, söz sanatlarına, söz dizimine önem verilir. Zaten az önce Emek abin dilinde dili döndüğü kadar biliyorsun ağzımda it boğuştu az önce. Hiç böyle konuşamadım ama bunları zaten sana söylemek istemiştim. <laughs> Saf şiirin Türk edebiyatındaki öncüleri bak çok önemli. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı'dır. Bak bu iki ismi adın soyadın gibi bilmen gerekiyor. Lütfen karşına çıkacak. Peki bu şairler bireyselse, toplumsal değilse, herhangi bir mesaj verme çabaları yoksa, karşı tarafı belli ideolojilerle, fikirlerle etkilemeye çalışmıyorlarsa o zaman sanat sanat için midir yoksa sanat toplum için midir? Tabii ki bu şairler sanat için sanat anlayışıyla şiirler yazmışlardır. Yani saf şiirde, öz şiirde sanat için sanat anlayışı vardır. Sanat toplum için değildir, sanat sanat içindir. Aklında kalmalı. Peki Emek abi, biz Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'den başka saf şiire, öz şiire yakıştırdığımız sanatçılar yok mu? Var. Mesela Necip Fazıl Kısakürek önemlidir. Ahmet Hamdi Tanpınar önemlidir. Ahmet Muhip Dıranas önemlidir. Ziya Osman Saba önemlidir. Yaşar Nabi Nayır önemlidir. Cahit Sıtkı Tarancı önemlidir. Bak bu sanatçılar da saf şiir anlayışını sürdürmüştür. Aklında kalsın. Gelelim gülüm Ahmet Haşim'e. Çünkü Ahmet Haşim dediğimiz adam hem Fecriati topluluğunun en önemli sanatçısıdır, hem de bizim Türk dili ve edebiyatı dendiği zaman, şiir dendiği zaman aklımıza ilk gelmesi gelen sanatçılardan biridir. Hakeza Yahya Kemal de öyledir. Tamam, şimdi Ahmet Haşim'le ilgili ne yapalım? Bir şeyler öğrenmeye çalışalım.
Fecriati topluluğunun en çok tanınan şairi Ahmet Haşim, topluluk dağıldıktan sonra da topluluğun ilkelerine bağlı kaldı. Abi bu topluluğun ilkeleri dediğimiz ne? Bildiğin saf şiir, öz şiir. Kafanda o şekilde tutabilirsin. Kafanı çok karıştırmana gerek yok. Ama Ahmet Haşim hangi topluluktaymış? Fecriati topluluğundaymış ve o topluluğun en önemli ismiymiş. Aklında kalsın. Modern Türk şiirinin kurucularından sayılan sanatçının şiirlerinde sembolizm ve empresyonizm yani izlenimcilik akımlarının etkisi hakimdir. Abi sembolizm zaten az önce uzun uzun konuştuk. Bir de empresyonizm. Empresyonizm yani izlenimcilik. Tamam abi. Peki Ahmet Haşim şiirlerini nasıl yazdı? Aruz ölçüsüyle yazdı. Genellikle serbest müstezat nazım şeklini kullandı. Bak bu da çok önemli. Şiirde müzikaliteye, anlam kapalılığına önem verdi. Abi şimdi müzikalite az önce sabahtır konuştuk. Ses dedik, ritim dedik, ahenk dedik değil mi? Anlam kapalılığı çağrışım olacak. Mesela örnek veriyorum imge olacak. Örnek veriyorum ben bir şiiri okuduğum zaman işte aklıma annem gelecek. Sen şiiri okuduğun zaman aklına işte eşin gelecek. Sen şiiri okuduğun zaman aklına ne bileyim küçük yavru kedin gelecek. Yani herkes şiiri okuyacak, aynı şiiri okuyacak ama farklı farklı şeyler kafasında canlandıracak. Anlam kapalılığı olduğu zaman senin çağrışımın artar, imge gücün artar değil mi? Bu şekilde yazıyorlar ve yazarken sese, ritme önem veriyorlar. Buradan da müzikaliteyi yakalamaya çalışıyorlar. Yani bir Ahmet Haşim'in şiirini okuduğu zaman senin kulağında o ritim, ahenk, o güzellik yankılanıyor. Gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ağırlıklı olarak aşk, ölüm, tabiat gibi temaları işleyen sanatçının şiirlerinde gün batımı, akşam, kızıllık, sonbahar sarısı baskındır. Abi şimdi anladın mı neden empresyonizm, neden izlenimcilik? Aslında bana doğadaki renkleri kullanıyor, bana onları izletiyor. Aslında bana doğayı izletiyor değil mi? Bak çok güzel. Buradan da yakalayabilirsin. Peki Ahmet Haşim'in ünlü güzel şiirleri var mı? Var. Mesela Merdiven mutlaka bilmelisin. Bir günün sonunda arzu mutlaka bilmelisin. O belde mutlaka bilmelisin. Ahmet Haşim dediğin zaman aklına merdiven gelmiyorsa sıkıntı var. Bir günün sonunda arzu, o belde, bunları mutlaka bilmelisin. Sonra bak göl saatleri var, piyale var. Bunlar şiirdir. Bize göre, Gurabahane-i Laklakan, bunlar düz yazıdır, deneme fıkra. Bir de Frankfurt Seyahatnamesi var, o da düz yazıdır, gezi yazısıdır. Bunlar da başlıca eserleridir. Bak Piyale kitabı çok ünlüdür, Göl Saatleri çok ünlüdür. İşte bize göre Gurabahane-i Laklakan çok önemli, Frankfurt Seyahatnamesi çok önemli. Abi Laklakan papağan değil mi? Bak orada çok güzel bir gönderme de yapmış. Ahmet Haşim çok ama çok ünlüdür, aklında kalacak. Şimdi gel sana Ahmet Haşim'den bir şiir okuyayım, anla. Ne diyor sanatçı? Yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil.
Ruhum acısından bunu bildi. Düştükçe vurulmuş gibi yer yer, kızgın kokusundan kelebekler, gönlüm ona pervane kesildi. Görüyor musun bak, Karanfil şiiri de çok ama çok ünlüdür. Aklında kalsın. Abi bizim ikinci önemli sanatçımız kimdi? Yahya Kemal Beyatlı çok önemlidir. Hatta Atatürk Yahya Kemal'in şiirlerini o kadar severmiş ki bir gün yemek masasında, sofrasında Ok şiirini okutmuş ve demiş ki işte Türk ruhu budur demiş. Atatürk'ün saygısını, sevgisini kazanmış bir sanatçıdır. Hakeza Mondros Mütarekesi'nde gazeteci olarak görev almıştır. Toplantılara gitmiştir. Sanatçı olduğu kadar iyi bir gazetecidir de. Neyse bunları konuşuruz. Şimdi Yahya Kemal'le ilgili ben sana böyle sayfalarca anlatırım ama senin bilmen gereken kısıtlı şey var. Bunları da bilirsen konuyu en iyi şekilde anlamış olursun. Yahya Kemal hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde Ok şiiri dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdı. O zaman Yahya Kemal'in heceyle yazdığı tek şiir neymiş? Ok şiiri. Anlaştık mı? Anlaştık. Bunun dışında o da Ahmet Haşim gibi hangi ölçüyü kullanıyor? Aruz ölçüsünü kullanıyor. Hatta bak aruzu Türkçe'ye başarıyla uyguladı. Çok güzel. Divan şiiri geleneğinden yararlandı. Divan şiirinin öğelerini taklide düşmeksizin yeni şiir anlayışıyla birleştirdi. Yani modern şiirle eski geleneksel şiiri ne yapmış? Bir potada eritmiş değil mi? Şiirin biçim ve ahenk unsurları açısından kusursuz olmasına önem verdi. Hatta bazı şiirleri var, şiiri bitirmiyor. 3-5 sene sadece bir kelime için düşünüyor. Buraya hangi kelimeyi koysam daha iyi olur gibisinden adam 3-5 sene düşünüyor. Yani böyle takıntılı bir adam. Zaten genç yaşta Paris'e gidiyor 19 yaşında. Orada işte siyasi fikirler bulmaya çalışırken ilginç bir aşk hikayesi de var. Orada Fransa'da aşık oluyor. İşte geri dönerken o Fransız edebiyatından da biraz etkileniyor. Oradaki edebiyatçıların kusursuz şiir yazma hastalığından da biraz etkileniyor. Yani adamın hayatı böyle biraz çalkantılı da bir hayat. Neyse, genellikle İstanbul, tarih, ölüm, tabiat, aşk, hayal, hatıra temalarını işledi. Zaten İstanbul dendiği zaman aklımıza ilk gelen sanatçılardan da biridir değil mi? Yahya Kemal tam bir İstanbul aşığıdır. Düz yazı türünde de eserler verdi fakat en çok şiirleriyle tanındı. Peki sanatçının bazı şiirleri bestelenmiş. Abi hangi şiirleri? Bir Başka Tepeden, Mohaç Türküsü, Rintlerin Akşamı, Sessiz Gemi, Süleymaniye'de Bayram Sabahı. Bak çok güzel. Buradan Gülçin hocama selam olsun, ellerinden öperim, her fırsatta söylerim.
Ben lisedeyken benim öğretmenimdi Rintlerin Akşamı, bir de Rintlerin Ölümü. Bu iki şiiri bize ezberletmişti. Yani ben o iki şiirle Yahya Kemal'in ne kadar yetenekli bir sanatçı olduğunu fark etmiştim. Daha sonra zaten Yahya Kemal'e olan sevgim başladı. O tutkum devam etti. Rintlerin Akşamı, Rintlerin Ölümü ya inanılmazdır. Sessiz Gemi zaten yani böyle sokağa çık sarı mikrofon gibi uzat böyle birine. Sessiz Gemi kimin? Söyler Yahya Kemal der yani, çok ünlüdür. Süleymaniye'de Bayram Sabahı, eyvallah, bunlar önemli. Peki Emek abi düz yazı türünde yazdığı eserler Aziz İstanbul var, Eğil Dağlar var. Tamam. Şiir türünde yazdığı Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş, bunlar aklında kalsın. Ama Aziz İstanbul, Eğil Dağlar mutlaka bilmen gerekiyor. Kendi Gök Kubbemiz mutlaka bilmen gerekiyor. Gel senle güzel bir etkinlik yapalım. Bu dersi de burada bitirelim. Sessiz Gemi şiiri. Az önce dedim ya mikrofonu uzatsan sorsan Sessiz Gemi şiiri kimindir söylerler diye. Tamam. Sessiz Gemi şiirini okuyacağız. Bu şiirde geçen kelimelerin anlamını şiirdeki bağlamdan hareketle tahmin edip yazmaya çalışacağız. Tamam. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Bak çok güzel gerçekten o az önce anlattığım o kulağına hoş gelen ritim, ahenk, o ses tınısı görüyorsun değil mi? Bak nasıl mükemmel. Peki Emek abi hadi şiirdeki anlamından yola çıkarak şu kelimeleri böyle dilimiz döndüğünce doldurmaya çalışalım. Bak meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Meçhul yani bilinmeyen değil mi? Buraya yaz. Bilinmeyen. Çok güzel. Rıhtım, bak rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Gerçek anlamda rıhtımdan bahsediyor. Rıhtıma ne diyebiliriz? İşte deniz kenarında gemilerin yük indirdiği, yük boşalttığı ya da yükleri aldığı yer. Tamam bu çok uzun oldu, bunu <laughs> yazmayacağım. Biçare diyor, biçare, biçare gönüller ne giden son gemidir bu, biçare. Yani çaresiz gönüller, biçare. Bak zaten çarenin başına bir gelmiş, biçare. Yani çaresiz değil mi? Çok güzel, buraya yaz. Çaresiz, harikasın. Tamam. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Yani boşuna bekler değil mi? Harikasın ya, sen harika bir çocuksun. Tamam, birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Buradaki memnun yani bir durumdan sevinç duyan değil mi? Ya da gurur duyan. Bu da çok uzun yazmayacağım. Bir durumdan sevinç duyan ya da gurur duyan anlamında kullanılmış. Buraya o zaman sevinç yazalım. Bir de Gurur yazalım. Tamam mı? Çok güzel. O zaman gel senle bir yakından konuşalım. İkinci temamızın ikinci dersini de işledik. Bu videoda saf şiiri, öz şiiri konuştuk. Ben olayın mantığını en pratik şekilde bilmen gereken noktalarıyla, böyle püf noktalarla sana anlattım. Çok başarılı iki tane sanatçıdan da bahsettim. Onların önemli eserlerinden de bahsettim. Merak etme, için çok rahat olsun. Bu temada bunları bilsen kafi, seni kurtarır. Eğer sürçülisan ettiysem affola. Aşağıdan abone olmayı da unutma. Seni çok sevdiğimi de unutma. Canım sıra arkadaşım, başka bir videoda görüşmek üzere. Nereye geçecektik? Kasideye değil mi? Kaside videosunda seni bekliyorum. Bay bay.